Hikâyenin Kapısı bu defa şair Onur Şahin için aralanıyor. Merhaba Onur.
Merhaba Serkan, nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Umuyorum sen de iyisin.
Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Şehrin en güzel manzarasına mezarlar bakar sevgilim diyorsun ilk kitabın Gamdan Kale'de. E, Gamdan Kale'deki e, şiirlerin e, okur tarafından sevildi. Bu dönemde genç bir şair olarak e, dizelerinin e, farklı insanların hafızasında yer etmesi elbette ki büyük şans olsa gerek. Sana da ilk kitabın şans getirdi. Üç önemli şiir ödülü e, kazandı değil mi?
Evet, e, tuhaf bir şekilde e, şanslı bir kitap oldu. E, o yıl e, gönderdiğim üç şiir ödülünden de eli boş dönmedi. E, hatta üçüncü e, ödül, Attila İlhan Edebiyat Ödülleri, Jüri Özel Teşvik Ödülünü aldığında, doğrusunu istersen ben e, dosyayı, e, özür dilerim, kitabı e, ödüle gönderdiğimi unutmuştum. E, güzel sürpriz oldu. Güzel e, dönüşler aldı. Böyle.
Genç bir şairin tabii şiir kitabını e, yayınlama serüveni zaten çok zor. Ama bu kitabın üç ödül alması, e, o kitabın önünü açan, okura daha kolay ulaşmasını sağlayan e, bir durum diye düşünüyorum. Gamdan Kale iki bölümden oluşan bir kitaptı. Adalı Gam ve Şehirden e, Gam Sesleri e, başlıkları e, olan iki bölümden oluşan e, bir şiir kitabıydı. E, şiir meselesine e, nereden bulaştın diye sorayım sana.
Şiire e, sanıyorum on iki on üç yaşlarındaydım e, ve bir anda kendimi bir çizgili defter elimde ve ben e, bir şeyler yazıyorken buldum. Bu tabii e, bir işte çocukluk, ilk gençlik e, aşkının işte kişide bıraktığı o kırık dökük e, duygunun belki bir yansımasıydı ama o anda yazdığım şeyin e, beni bu noktaya kadar getireceğinden açıkçası emin değildim. Yani adeta bir günlük tutar gibi e, ya da bir mektup yazar gibi belki de yazdıklarımı öyle algılıyordum o sıralarda. Aslında daha da geriye gidersek işte şiirle e, tanışmam aslında okuyucu olarak işte ilkokuldaki o e, önemli günlerde, bayramlarda e, her okulda işte şiir okuyan bir öğrenci olur. E, sağ olsun ilkokul öğretmenim hep beni seçerdi ve öyle başladı. Bu tabii bütün okul hayatım boyunca da böyle de devam etti. Belki şiirle ilk tanışmam o şekilde oldu diyebilirim. Sonrasında işte e, lisedeyken de devam ettim yazmaya. Fakat yine söylüyorum, e, bu yazdıklarımı şiir olarak tanımlama noktasına herhalde üniversite yıllarında eriştiğimi söyleyebilirim. E, süreç buraya kadar geldi.
Evet, Trakya'da geçen bir üniversite eğitimim var. Ee,
Evet, sınır şehri. Hatta e, Gamdan Kale'de orada yazdığım şiirler de var, doğru.
Evet. E, bir dönem İstanbul'da yaşadın ama son yılların e, Bayburt'ta geçiyor.
Yaklaşık yedi yıldır Bayburt'tayım. Ee, öncesinde İstanbul'daydım, evet.
Bayburt'u nasıl tarif ediyorsun? Biliyorsun e, özellikle Anadolu'daki her kentte bir Mecburiyet Caddesi var. Bayburt'a da, da baktığımızda bir Mecburiyet Caddesi'nden mi oluşuyor? Ne diyorsun o Mecburiyet Caddesi'yle ilgili?
Ee, e, Bayburt, evet, seksen dokuzda e, il olmuş, vilayet olmuş bir şehir. E, uzun yıllarda aslında o ilçe, yani ilçe görünümünü korumuş elbette. Fakat tabii son yıllarda e, bütün şehirlerimiz gibi, bütün küçük şehirlerimiz gibi gelişmekte, gelişmeye devam ediyor. Ama o Mecburiyet Caddesi hala var tabii ki. E, fakat Trabzon ve Erzurum istikametinde genişleyen bir şehir. Ancak tabii ki e, sanayinin olmadığı, işte turizme dair çok e, uğrak yer olmaması, bunlar tabii ki şehri bir yerde sınırlayan, kısıtlayan takım e, etkenler. Ama e, taşrada olmanın da duygusunu da sonuna kadar da veriyor. Özellikle şaire.
Evet, e, Bayburt denilince aklımıza elbette ki kale geliyor. Bayburt'u yukarıdan görebildiğimiz bir kale. E, bu kaleyle senin aslında küçük bir krallığın var diyebilir miyiz? Böyle şiirden oldu.
E, <laughs>
Senin bir Bayburt'un küçük prensi gibi.
yani e, ben o konuya e, bir filmin repliğiyle hep yaklaşırım. Özellikle bunu söylerim. Esprili bir şekilde tabii ki. E, şiir tartışmaları özellikle yapılırken ben de kendi kendime derim ki benim krallığım küçük ama orada kral benim diyorum. E, espri olsun diye tabii ki. Bayburt e, Kalesi elbette benim de kendi yalnızlığımı simgeleştiren bir imaj olarak da karşımda duruyor çoğu zaman. Ee, işte uzun geçen kışları şehrin, işte kale manzarası, kaleden şehre bakış. Hatta Gamdan Kale'de işte Bayburt'a ilk geldiğim zaman yazdığım bir e, şiir de var. Kaleye ve Saat Kulesi'ne bakarak yazdığım. E, çok da sevildi o şiir.
E, kitabın yayınlandıktan sonra bu işi üç ödülü aldın. Sonra e, senden yeni bir kitap bekledi okurlar ama sen böyle çok e, yavaş hareket ettin. Çok fazla şiir yayınlayan e, bir şair görünümü olmadın dergilerde de. E, bu arada bu bekleme süreci bunu ortaya çıkarttı. E, bu biraz da Bayburt mu?
Aslında e, ben Bayburt'la olan hesaplaşmamı, bu küçük şehirle olan hesaplaşmamı Gamdan Kale ile aslında kapattığımı düşünüyorum. Yani çoğunlukla böyle hissediyorum. Bun Bayburt'la değil ama genel anlamda memleketimizle, ülkemizle, bu topraklarla ilgili bir hesaplaşma. Özellikle son yıllarda toplum olarak içine çekildiğimiz, e, o sıkıntıyı açıkçası ben hissederek vücuda getirdiğimi düşünüyorum bu kitabı. Daha doğrusu bu şiirler öyle, öyle bir duyguyla yazıldı. Ve bir noktadan sonra da e, bir bütünlük gösterdiğini düşündüm. Yani iki bin on altıdan, e, iki bin on beşten sonra yazdığım şiirlerden oluşuyor bunlar. Ve bir araya getirdiğimde de gerçekten de sanki birbirini tek devam ettiren e, bir novelle gibi de gibi de oku-, okunabilecek bir kitap olduğunu açıkçası dışarıdan baktığımda böyle hissediyorum.
Özellikle de kısa şiirlerin olduğu bölüm belki söylediğin tanımlamaya uyabilir. Orada diyorsun ki söze küfür, inanca şüphe, kalbe ipeksi korku gizlendi. Bu uzun sürmüş kışı da daralan evleri anlamakla geçirdik diyorsun. Özellikle sen tabii bu şiirleri, e, mısraları yazdığında pandemi şartları oluşmamıştı. Ama şair yazarın geleceği görme huyu mu diyelim buna.
E, doğrusunu istersen o karantina bölümünden e, şiirler okudun e, az önce.
Hı hı.
Onlar sanıyorum bir iki tanesi pandemiden önce yazılmıştı ama pandemiyle beraber şekillenen şiirler oldu.
Evet. Birbirimize hiç değmeden nereye gömeceğiz çaresizliğimizi? Ee,
Bu da bu, bu da bizim işte, e, nedir? Sosyal mesafeyi biraz da çağrıştıran bir şiir oldu.
şairin biraz derdi de soru işaretlerini bırakmak.
Kesinlikle zaten hayatımız bir soru işareti değil mi genel olarak bakarsak? Yani, e, doğuş, e, yaşam ve sonunda bir ölümle sonuçlanan bir süreç var. Ve o yaşamın içinde içinden geçtiğimiz yollar var. Kendimize çıkan ya da karanlığa çıkan, aydınlığa çıkan pek çok yoldan geçiyoruz. Ee, ama hayatımız sürekli soru işaretleriyle dolu. Benim şiirimde de belki e, o soru işaretlerine belki çağırdığımı düşünebiliriz bir bakıma.
Evet. Salyangoz isimli şiirinin son bölümünde diyorsun ki yağmurlar yağdı senden sonra, orman yürüdü yorgun gövdeme, uyudum uyandım, dinmedi ağrım, kabuğuma düşman, dünyaya kusur kaldım diyorsun mesela. Ee, sonra kitapta dikkat çeken şiirlerden biri de Büşra. Takvimleri yırtar, zaman benim, üstümde kanlı yırtık libas, yüzüm ben doğmadan terk edilmiş. Sende Meryem'in acısı, sende Nasır'a, kırbaç, zincir, çarmıh ve mızrak benim. Taşları anla, sızı, sızısını emzir, toprağa içir suyu, bir yanım sonsuzluk benim, bir yanım Golgota. Harfleri uyandırdım, sözün rahmine dokundum, kabul et. Dinmeyecek göğsümde yürüyen zelzele, susadım, adını ünledim son bir nefesle, müjde, dinle bir bir yıkılıyor tahtlar, Kovgun sesimle diyorsun. Hani şairlere genelde şöyle şiir okurları aşk şiirleri mi yazıyorsun diye sorarlar. Ee, şairlerin derdi çok daha farklıdır ama aşk şiirlerin içerisinde girer, yer eder.
Gamdan Kale'den bahsedeceksek orada e, evet gamlı, kederli, karamsar şiirler vardı ama o kitapta mesela aşk çok daha merkezde duruyordu. Fakat ikinci kitabım bunda biraz daha aşkın dışına çıkarak daha toplumcu şiirler e, yazdığımı görebiliyoruz. E, bu okuduğunuz şiir Büşra şiiri, e, bir aşk şiiri gibi okunabilir elbette. E, belki de öyledir. Ama burada aslında gönderme yaptığım şey e, Hazreti İsa'nın yaşamı elbette.
Hı hı.
E, zaten çok belli imgelerden. İşte Büşra biliyorsunuz işte İncil anlamına geliyor. Aynı zamanda müjde anlamı da var. Kutsal kitaplarda geçen bir kelime. E, eşimin ismi Büşra. Mutlaka tabii ki aşk da var. Ama aslında burada değinmek istediğim asıl mesele e, şairlerle birlikte olmanın biraz da sıkıntısını burada dile getirdiğimi ben düşünüyorum. E, yani orada kabul et, dinmeyecek göğsümde yürüyen zelzele derken, evet yani e, zor insanlar, e, şairler, yazarlar. Ben böyle düşün, düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum sen ne düşünürsün bu konuda ama biraz da bir, bir tahammül meselesi de bence var. Yani çünkü biz yazan insanlar çoğu zaman kendimize bile tahammül edemeyecek duruma bile gelirken bir başkasının bizim bu işte gelgitlerle dolu, hezeyanlarla dolu, o varoluş sancısını hissettiğimiz zamanlardaki halimizi anlamalarını da bekliyoruz bir yerde ama e, anlaşılmaz olmaya çalışmıyorken de bunu yapıyoruz. Kendiliğinden olan bir şey. E, bu şiir evet bu şekilde <laughs> oluştu diyebilirim. Böyle.
Şunu da sormak isterim. Metropolde yaşayan şairler yıldızları bile görmezler. Ee, ama Anadolu'da, kırsalda yaşayan şairler e, gökyüzünü açık seçik görürler. Oradaki işaretleri duyumsarlar ve şiirlerine dönüşür, dönüştürürler. E, beslenme kaynaklarından biri gökyüzü mü?
Gökyüzü, nehirler, dağlar, aslında tabiatın e, genelinden beslendiğimi düşünüyorum ben.
Evet, yırtıcı bir kuş gibi avladım kendimi. Adımın ardına uçurumlar düşürdüm. Sarp, çiçeksiz, dünya kadar yalnız diyorsun mesela. Yine e, Bun isimli kitabında Yaz Gelir isimli bir şiir var. Kitabı ilk okuduğumda beni hemen böyle e, içine çeken, sevdiğim şiirlerden biri oldu. Yaz gelir, kurur aramızda akan o perçemli nehir. Nelerden geçtiysek birden yüzümüzü vurur. Hep bir istila gibi uğradık ya birbirimize, avuçlarımızda şimdi tuz ve ekmek durur diyorsun.
E, tabii senden önce de birçok şair yazı e, şiirinde imgeye dönüştürdü. Senin şairlerin kimlerdir? Kimlerden beslenirsin? Zor soru galiba.
Zor, zor bir soru mutlaka. Sanki e, söyleyeceğim, söylemeyeceğim isimlere haksızlık etmiş gibi olacak mutlaka ama e, şiire ilk başladığım yıllarda e, tabii ki kolayca ulaşabileceğim ya da işte önüme sunulmuş olan şairler vardı. Bunlar işte Cumhuriyet döneminin ilk dönem şairlerinden. Örneğin e, işte Necip Fazıl Kısakürek ya da işte Ahmet Hamdi Tanpınar, hatta Yahya Kemal. E, devamında işte Attila İlhan'la uzun süren bir e, yolculuğum oldu. E, ve o dönemde ona öykünerek, ona e, özenerek, be, e, benzemeye çalışarak belki de şiirler kaleme aldım. E sonra bir yerden, bir noktadan sonra artık başka dünyalar, başka e, bakış açıları aramaya başlıyorsunuz ve bu böyle devam etti. So, e, devamında e, örneğin Asaf Halet Çelebi ile tanıştım. E, çünkü o sıralarda artık biraz daha yazdıklarıma gerçekten bunlar evet şiirler demeye başladığım dönemdi. Ve sonra e, üniversite eğitimim döneminde bu sefer bin dokuz yüz seksen işte kuşağı şairlerinden işte okumalar yapmaya başladım. Örneğin işte Hüseyin Ferhat okumaya başladım. Ya da işte Vural Bahadır Bayrıl gibi. Haydar Ergülen benim için uzun süren bir e, yolculuk oldu, onun şiirleri. E, işte ilerleyen yıllarda Birhan Keskin çok yine etkilendiğim, çok sevdiğim bir şair oldu. Hala da çok severim, severek okurum. Özellikle üniversite eğitimim e, süresince okuduğum bölüm gereği divan şiiriyle çok fazla hemhal olmam, e, oradaki zenginliği görmem, oradan başka kapılar açılması. Aslında yani bütün bir dünya şiiri, bütün bir işte Türk şiiri genel olarak baktığımızda e, hepsi birbirinin üzerine eklemlenerek giden, yükselen bir yapı. Dolayısıyla e, yine söylüyorum, yani işte saymadığım bir sürü isim var şu an aklıma belki gelmeyen. Ama işte yeri geldiğinde diyelim ki antik çağ şiiri de açıp okuyorum. Veya bir halk şiiri okuduğu, okuduğum oluyor ve o da beni çok bambaşka bir yere götürebiliyor. Ee, yani kitaplığımın şu an baktığım zaman işte yüzde doksan dokuzunu şiir kitapları oluşturduğunu söyleyebilirim. Ee, tabii bu bir yerde biraz e, düz yazıya da uzak tutuyor beni. Aslında o anlamda kendime de kızıyorum. Ee, eskiden daha fazla roman okurdum, e, öykü okurdum. Son yıllarda dört beş senedir biraz azaldı düz yazı okumalarım. Onu da işte e, şiir üzerine yazılarla ya da kısa öykülerle kapatmaya çalış- çalışıyorum şu anda.
E, Bayburt'la ilgili bir hayalin olduğunu biliyorum. İşte özellikle az önce bahsetmiştim Bayburt Kalesi. Orada bir şiir dinletisi yapma arzun var, değil mi?
Yani şu an için çok ütopik <laughs> geliyor bana ama yani tabii ki şu var, ben e, yaşadığım şehri, tabii ki burası aynı zamanda benim doğduğum şehir. E, bu şehri kötülemek e, istemem elbette. E, insan neticede köklerin kökleriyle de barışık da olmalı bir noktada. E, fakat neden olmasın ya? Yani e, bir gün öyle bir talep olursa, e, yani çünkü şu var, e, ben geldim, buradayım ve e, beni dikkate alın demek bir tercih ama e, gönül ister ki kıymet bilen, e, değer veren insanlar e, sizin farkınıza varsın, yaptığınız işin farkına varsın. Biz sizi bir değer olarak görüp e, halkla veya okurlarla tanıştırsın istersiniz. Ben ikinci seçeneği açıkçası arzularım. Belki bir gün mümkün olur. Siz de davetli olursunuz.
Müzisyenler var biliyorum hani Bayburt'ta yaşayan. Onlar bir şekilde e, kendilerini gösteriyorlar ama edebiyat anlamında e, topluluklar yok. Doğal olarak e, bu konuşmaların yapılabileceği, tartışmaların yapılabileceği, e, şehir, şehir içerisindeki beslenme kaynakları e, olmayınca bir işte yalnızlık da hissediyorsun. Değil mi?
Kesinlikle. Mutlaka tabii ki. Yani örneğin e, şu an işte seninle yaptığım bir bu konuşmayı ya da bu konuşmaya benzer bir sohbeti çok nadir yapabiliyorum. İşte bu şehirde e, güzel bir tesadüf ve güzel bir şans benim için. Benden başka bir şair de var şu anda. E, Taha Eraslan var. E, Taha da genç bir şair. Son birkaç senedir dergilerde şiirlerim yayınlanan e, ve yetenek yetenekli, gelecek vaat eden bir şair. Onunla onunla zaman zaman şiir üzerine sohbetler yapıyoruz.
Şiirin bir de toplumsal e, yansıması var. Yani olan bitenin e, insanı yaraladığı, söz söyleme ihtiyacı hissettiği yerde devreye giriyor. Kitabında yer alan Cumartesi isimli şiir Metin Göktepe'ye ve Cumartesi annelerine ithaf etmiştim. Bu şiir sadece şiir dergisinde yayınlanmıştı. Unuttuk kalbimizde kurudu mısrasıyla bitiyor. E, toplumsal hafızanın e, her şeyi çok e, çabuk unutması sana da dokunuyor değil mi fazlasıyla?
Mutlaka, mutlaka. Hepimiz olduğu gibi. Ben seksen altı doğumluyum. Ee, yani seksenlerin sonunu belki hatırlamıyorum ama doksanların başları işte Madımak olaylarından tutun, işte faili meçhul cinayetler, işte Susurluk e, üçgeni ya da işte e, aydınların işte ortadan yok olması, işte Metin Gökte- Göktepe gibi değerlerin, değerli e, gazetecilerin ne yazık ki katledilmesi. Bunlar mutlaka benim yani unutamayacağım doksanlı yıllar özellikle Türkiye'nin gerçekten pek çok açıdan karanlık dönemleri.
Hani bugünlerde ne kadar yüzleşildiği düşünülse de e, o karanlık devam ediyor. Yani büyük bir hüzün var içimde o yıllara dair, o günlere dair. E, bir türlü üzerimizden kalkmayan bir keder örtüsü bu. Ve kesinlikle söylediğiniz çok haklı e, bir tespit. Unutursak kalbimiz kurusun sözü, sözünden aslında e, çıktı bu şiir ama unutmadığımızı düşünüyoruz. E, yakınlarımızı, ölülerimizi unut, unutuyoruz aslında. Değer verdiğimiz o insanları unutuyoruz. Toplum olarak bizi ne yazık ki aşağı çeken bir şey, olgu bu. Yani biraz belki bu şiirle kendi kişisel yaralarıma da bir anlamda tuz ekmiş olduğumu düşünüyorum.
Kendi kendini uğurlayan bir yabancıyım hep. Herkes her yerden gitmiş, bir ben kalmışım gibi diyorsun. Uğurlama isimli şiirinin son bölümünde. Özellikle büyük yayın ev-, evlerinin şiir kitabı basmak istemediği bir evrede butik yayın evlerinin böyle güzel şiir kitaplarını okura ulaştırması çok kıymetli bir iş. Tebrik ediyoruz. Şiir kitabı basan yayın evlerinin hepsini destekçisi olacağımızı da belirtelim. Ee, sevgili Onur Şahin, Hikâyenin Kapısı'nda bugün Bayburt'a e, uğramış olduk. E, senin mısralarına konuk olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun.
Ben tekrar teşekkür ederim. Bütün şiir okurlarına, edebiyat severlere buradan Bayburt'tan kucak dolusu selamlar. Çok teşekkürler.